Dedi, nasılsın, hayırlı cumalar dedi. Bir baktı Ramazan'ın gözüne. Hayırlı cumalar oğlum dedi. Ondan sonra hiç daha bunu konuşturmadan daha istemedin dur.
Ben böyle işten beklemişim.
Hemen oturttu bunu. Otur dedi. Yok baba ben yedim. Bana bak oğlum dedi. Bu türlüye katlanacaksan oturacağım bu sofraya dedi.
Tabii.
Benim yüreklerim eridi. Bu kadar geliyor ya. Mürşit abi babam ekmeği biz çorbayı ekmek doğruyoruz.
He.
Takırtı koptu Kemal'ın işi. Bir kaşık almış ikinciye bu. Bir bakmış çorba yok.
E ne olacak?
O çorbada diyor bir taktı gel.
Bir kaşık aldım, ikinciyi alamadım ki ben.
Eşkıya gibiyiz ya, aşiretiz biz.
<laughs>
Ha kalabalık.
He.
İkinci kaşıkta çorba bitmiş. Melemene sormuş, ikinci çatalda melemen de bitiyor.
Tabii.
Kemal'ın da bitir zeytin kalıyor.
Aynen.
Neyse bu sofradan kalktı. Kalktı babamın elini öptü. Baba Allah'ın emriyle, peygamberin kavliyle ben kızın döndüğü kendime istiyorum dedi.
Bu da işte cesaret işi, bu işi yapmak yani.
Benim dedi kimsem yok dedi. He, annem var dedi.
İyi cesaret istemenin.
Dedem var dedi. Böyle böyle. Babam da dedi ki Cumalan görünü oğlum dedi. Ben de verdim gitti dedi.
Maşallah ya.
Öyle sevgili olduk. Aşık olduk.
Evlendik de.
Ama ben bundan mahalleye varıyorum.
Evde.
Bundan mahallede acayip kız var.
Evlenince kaç yaşındaydı?
Ramazan
17 yaşında.
Bak.
taksi gel.
17 yaşında ne aşık olmuş öyle.
Bu hemen dışarı çıkıyor. Ötekiler bakıyor diye.
He. Kıskanıyor.
Adamı dövermiş. Ondan falan İmrendi böyle şey dedi.
Para kazanıyor galiba.
Şok oldular. Şok oldular. O kadını nasıl dövdün sen de. Çok ala kızıymış o adam kız kadın.
Aa kızım dayağı yemiş.
Adam da sesini çıkaramıyormuş. İş güveysi Adam şimdi komşuları dermiş.
He. Hanıma seslenemiyor.
Vallahi dermiş. Bir yola dermiş. Deli döne dermiş. Deli dön diye çaktı. Tarlada eşek <laughs>
Deli döner deli dön diyor.
Ondan sonra Mürşit abi ne oldu biliyor musun?
Vallahi.
Bak şeye gidiyoruz kaynanamla pazara gidiyoruz. Beni pazarda gördü mü kadın hemen eli kolunda vali geliyormuş gibi. Bak ya yavrum.
Oğlum durma.
Bak burada ne türlü meyve sebze varsa sana vereceğim. Vallahi bedava. Kadın kadı yaşadı usta olmuş.
Hani onu ne, ne diyor?
Oysa kırı dayağacağım istiyormuş.
Bunları bir şey koyalım.
<laughs> Dayak da istiyormuş oğlum.
Neye koyacak işte bana o.
Vallahi Deniz abla.
Atalarımız ne demiş?
Bak.
Hiç sende de öyle bir sima yok ya.
Öteki tepsiyi alacağım gari.
Adam dövecek tip yok sende ya.
Atalarımız ne demiş, dayak cennet demiş.
Sabahleyin ekmek yediğimi.
Mürşit abi. Eybek Mahallesi'nde ben var ya işten gelirken herkes deli döndü geliyor da içeri kaçar.
He.
Eybek
Vay.
Biz
Mahallesi.
Eybek ben bunu aldım şimdi.
deliydik de sen ne vardın benim oğluma?
Niye?
Aldım bunu.
He.
Deli sen niye oğluma vardın diyor.
Millet diyor ki sen bunu alma diyor. Niye dedim?
Ya biz deliliğini görmedik, neden deli diyor kendine sen?
Bu dedi mahallede herkese kavga ediyor, herkese dövüşüyor diyor.
Bak.
Ben dedim ki Ferhat Serkan aldı işte.
Heh.
Bak.
Aynen.
Ondan sonra bunu aldım. O diyor hakkımı helal etmeyecek sana. Bir gaz getirirsen helal et ben hakkımı diyorlar. Bu bizi şöyle yaptı, bu bizi böyle yaptı, bu bizi diyor çöp tenekesine koydu aşağı yuvarladı bizi.
Tabii
<laughs> Deniz abla valla.
Bunlar niye böyle?
oğlum kimse bir şey yapamaz.
Bunlar niye böyle? Rampa. Kışın traktör çöp toplamış traktör istiyor.
Biliyor biliyor evet.
Varilden karayı kucaklıyor bu çöp tenekesine koyuyor. Bu da işten geliyor. Aşağı tangır tangır yuvarlıyor.
Mürşit abi hiç kavga etmezdim bak. Erkek olsun kadın olsun.
Hiç.
Ya rahat durmamışlar, ne yapsın?
He, kadın öyle dedi kadın.
Anama biri laf etsin, babama biri laf etsin.
Gaz getirmeyeceksin hakkımı helal etmem dedi.
Hiç.
Affetmem.
Hayır, hiç laf salatası etmezdi.
Camı takırdat da oradan bir tepsi alıversin.
Babam hep öyle derdi. Sen benim kızım değil oğlum gibisin derdi babam. Bak benim babama biri laf etsin hadi bakalım. Hadi bir anama laf etsin. Hadi bir kardeşlerime laf etsin. Direkt. Bir yumruk şansı gider.
İyi ki Ramazan abiyi dövmemişsin.
Onun yüzünden verem oldum. Onun sevgisinden delirdim ben.
Evet. Ver onu bana.
Sen neler oldum sen biliyor musun? Eybek Mahallesi'nde bak hiçbir var ya, oğlan olsun, erkek olsun, kadın olsun. Birinde var ya. Ha böyle kız
Ama Mustafa.
Allah.
pazara gidiyoruz.
Ana yine de baksana şey etti, gördün mü?
Ha anacığım vallahi var ya.
Ya.
Pazara gidiyoruz böyle Zeynep. Yanında da arkadaşlar var.
Gidiyor orada.
Oğlanın biri o kızın birini seviyormuş benim arkadaşı.
Orada çivi vardı, düşebilir.
Allah'ım abam var, ben varım, iki üç tane daha kız var. Kız dedi ki döndü dedi arkamıza bir oğlan takıldı dedi. Oysa hani ona da takıldı dedi. Ne olacak? Oğlan bizi takip ediyor. Bir bak diye. Arkadan baktım biz hızlaşıyoruz, o da hızlaşıyor. Tamam dedim, siz yürüyün korkmayın ben varım dedim ya. Ben varım siz ne korkuyorsunuz dedim.
Rahat deli döndü mü?
Allah aynen.
Ondan sonra siz dedim şuraya dedim emniyetin oraya kadar varın. Emniyetin orada dedim ben dedim o günde bir güzel ayakkabı aldım. Topuklu fincan <laughs> topuklu. Ayakkabım topundan oldum. Bir kere Müştü abi oğlan geldi geldi. Tam eski emniyet yıkılan emniyet müdürlüğü vardı.
He.
Onun köşede ben bu oğlanı nasıl kenara geldim.
Ha, gördün mü?
Onlara yürüyüp arkası. Nasıl tuttum sen ananı avradını. Ayakkabıyı da çıkardım. Alnı kabağını bir vurdum bunu. Yer mi yemez mi? Yer mi yemez mi? Oğlan öldürenli gitti.
Kenara koy demiş hadi yemesin.
Ay.
Ana yine çıkardın mı?
Ondan sonra polisler geldi.
Getir kuzum. Getir yavrum.
Şikayetçi mi? Ya ben şikayetçi değilim. Bu köpek bizim arkamıza
Ha şuraya.
Oh, ben bunları götürmeyeceğim.
takıldı. Biz
He.
Siz de oğlum.
koşuyoruz, o koşuyor.
O koşuyor.
Biz arkadaşlar. Ha istiyorsa ha birini seviyorsa şey derse gönderirsin ananı babanı. Önden o şey korku vardı bir tabi.
Dur pişmedi dur.
Tabii doğru evet.
O da ekmeğin üstüne edemiyor.
Falancının kızının arkasından adam takılmış, oğlan takılmış.
Aa, pişmedi.
Ne dedi? Doğru değil mi?
Tabii yani.
Ne sandın olsun onu sen?
Önden o vardı yani.
Aynen.
Biz de korkuyoruz. Ama ben hani kimseden korkmuyordum.
Al şuraya koy yavrum, ben onu koy.
Biz altı tane kızım.
He.
Ondan sonra
Sen gider kımırışça.
Gel. He?
akşamına babama dedim.
Sen gider kımırışça.
Baba dedim ha dedim.
Ben sandalyenin tepesine koydum.
Eğer dedim bizim köylü dedim.
Oturuyor madem ki.
Bilmem kimin oğlunu dövdüm ben dedim. Niye kızım böyle? Tamam yavrum dedi.
Hani bunun içine peynir döndü ya.
Varımız ama çok. Tamam kızım sen kayırma dedi.
Bu ne?
O pırasa.
O parası 50 limon. Sen kayırma. Mürşit abi anam akşam ezanında zil bastı bizim.
Ben onu
Aha.
Bunu vermedim ya.
Oğlanı kafayı bandajlamışlar. Bir şeyler yapmışlar. Hastaneye götürmüş babası get. Oğlum ne oldu sana? Baba horoz almadın. Esen'in kızı varmış. O beni bu hale koydu.
Getir oğlum.
Pişti mi?
Baba bir zil bastı. Geldi şimdi. Babam buyur dayı hoş geldin.
Kırmızı bak onları bir.
Sen Eser oğlum.
Niye açıyor?
Anne bak karıştırma bunlar acılı.
Şuraya Tamam kızım alıyorsun abi biteceği kaldı.
Tamam. Dört tane miydi onu koydum babama?